Herkese merhaba. Son videomda, yani Eylül Bullet Journal videosunda bu sene için akademik ajanda kullanacağımdan ve bir akademik ajanda ve defter alışverişi yaptığımdan bahsetmiştim. Bugün bu videoyu, yani matt notebook alışveriş videomu çekeceğim. Daha önce de belirttiğim gibi ilk kez bu sene akademik ajanda kullanacağım. O yüzden e, biliyorsunuz aslında Youna almayı düşünüyordum ama fiyatından dolayı vazgeçmiştim. Ben de ona muadil olabilecek aynı e, kalitede, e, kağıt kalitesi olarak aynı kalitede bir ajanda seçtim. Tabii ki farkları var boyut olarak ve onda stickerlar var, işte tasarım çizimler var. O ajanda dikey ama bu da yatay olan bir ajanda. Tabii ki farklar var. Ama neredeyse yarı fiyatından daha ucuza aldım. Geçen gün indirimde vardı hatta bu ajandada. Ve yanında da birkaç defter aldım. Şimdi sırayla bunlara bakacağız. Ve sonrasında da kalem testi yapacağım. Kutuyu açtığımda ilk olarak siparişin yanında verilen hediyelerle karşılaştım. Bunlardan ilki kitap ayracıydı. Daha sonrasında ise e, minik defterler hediye etmişlerdi. Sırayla göstermiş olduğum cep boy bu çizgili mantarlı defteri, pastel tonlarda olan defteri ve noktalı notepad'i hediye ettiler. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Noktalı notepad'i jelatinli olarak görüyorsunuz. Aslında gelen ürünlerin çoğu bu şekildeydi. Ama ben öncesinde bir de reel çektiğim için bunları tabii ki de açmıştım. Yani tekrar bir kutu açılımı yapmış oldum. Ve şimdi gelelim benim aldıklarıma. İlk önce küçük cep boy defterlerden başlamak istiyorum. Aslında bunlar dörtlü set olarak satılıyordu. Diğer hediye ettikleri e, defterler de aslında o her iki e, setin parçalarından. E, bu şekilde dörtlü set olarak satılan üç farklı set var. Bunları siz de inceleyebilirsiniz. Ben ise bu seti aldım. Bu setin içerisinde arılı, civcivli, papatyalı ve tavşanlı olmak üzere dört tane sevimli defter bulunmakta. Defterlerin özelliklerine bakacak olursak büyüklükleri dokuza on dört santim boyutunda, her biri lastikli, yüz yetmiş altı sayfa her biri ve seksen gram e, ivory yani krem rengi kağıtta ve hepsi çizgili, daha önce de belirtmiştim zaten. E, ve tamamen yüz seksen derece açılabiliyor. Ben defterin tamamen açılabilmesini çok seviyorum. Öteki türlü defterler çok kullanışlı olmuyor.
Aynı zamanda da sert ve çizilmez bir kapağa sahipler. Bir diğer aldığım defter de noktalı defter. Ben aldığım ajandayla da uyumlu olması için aldığım ajandayı da göreceksiniz, koyu yeşil renk aldım. Bunu da onunla uyumlu olsun diye açık yeşil bir renk aldım. on iki farklı rengi var. İstediğinizi tercih edebilirsiniz ve aynı zamanda bu defterlerin noktalı, çizgili ve düz olanı, bomboş olanları var. Ben noktalı olanı tercih ettim çünkü noktalı defter bulmak çok zor. Boyutu on dörde yirmi ve bu da yüz yetmiş altı sayfa. Ama bunun, e, kağıt gramajı bir tık daha fazla o küçük defterlere göre. Bununki doksan gram. Yine krem rengi kağıt. Bir tane kurdelesi var. Ve bu defter de bu şekilde. Ve geldik asıl alışveriş sebebine, yani akademik ajandaya. Dediğim gibi ben, e, koyu yeşil olanı tercih ettim. Bu ajandanın da on bir farklı rengi var. E, ve dışı gördüğünüz gibi, e, keten, e, üstünde sarı altın gibi yirmi iki ve yirmi üç yazıyor. Ajanda toplam iki yüz otuz iki sayfa ve boyutu da on beşe yirmi bir. Bunun gramajı defterden de biraz daha fazla. yüz on gram ivory, yani krem rengi kağıt. Burada zaten, e, direkt alma fikri uyandı bende. Youna'nın kağıt gramajıyla aynı gramda olduğu için direkt zaten tercih ettim. Şimdi ajandanın içine bakacak olursak ilk olarak kişiselleştirebileceğimiz sayfa mevcut. Sonrasında ise iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç aylık küçük takvimler mevcut. Hemen ardından da, e, resmi tatil günlerinin olduğu kısım geliyor. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördün resmi tatil günleri var. Ve, e, notlar bölümü var alt kısmında. Hemen yan sayfasında yıllık hedeflerin başına kutular konmuş bir sayfa var. Sonraki sayfada özel günler sayfası olarak iki sayfa ayrılmış. Bunlar da Ağustos iki bin yirmi ikiden başlıyor. Ocak iki bin yirmi dörde kadar devam ediyor. Hemen sonrasında ise her ay için ayrılan kısımlar başlıyor. İlk olarak Ağustos'tan başlıyor ve Ağustos'ta okunacak kitaplar, izlenecek filmler, gezilecek yerlerle ilgili kısım mevcut. Yine Ağustos'la ilgili hedefler, önemli günler, izlenecek, e, filmler, okunacak kitaplar ve gezilecek yerlerle ilgili aynı zamanda kutular da mevcut. Yani iki farklı şekilde takip yapılabilir. Bunu zaten ben, e, bullet journal videolarında, e, buna benzer sayfalar kullanıyordum. E, burada bunun hazır olması benim için iyi oldu. Zaten bir önceki videoda da belirtmiştim. Ocaktan itibaren bullet journal videoları çekmeyeceğim. Onun yerine farklı çizim videoları çekeceğim.
E, bu da bu anlamda benim için iyi olacak. Hemen sonrasında aylık takvim kısmı geliyor. Ağustos'a ait aylık takvim var. E, takvimin sağ üst köşesinde bir önceki ayla bir sonraki ayı da görebiliyoruz. Ve, e, yine sağ kısımda dikey bir şekilde notlar bölümü bırakılmış. Bu da gayet güzel. Belki aylık görünüm sayfaları paylaşabilirim Instagram'da. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet, birlikte Ağustos'la ilgili olan, e, kısımlara baktık. Bu tüm aylar için bu şekilde. Ajanda Ağustos iki bin yirmi ikide başlıyor. Aralık iki bin yirmi üçe kadar devam ediyor ve hepsinde de bu şekilde devam ediyor. Burada gösterdiğim örnek kısım gibi. Ve ajandanın en son sayfa kısımlarına geldiğimizde de burada da zaten adı üstünde akademik ajandada olduğu için haftalık ders programı için ayrılan bir bölüm var. üç farklı ders programı oluşturabilecek şekilde hazırlanmış, dönemlere göre bunu değiştirebilme imkanı var. Hemen sonrasında ise ders bilgileri geliyor. İşte dersin hangi ders olduğu, hangi sınıfta işleneceği ya da öğretmeninin, e, kim olacağı ile ilgili kısım var. E, hemen yan sayfasında da ödev planlayıcı var. İşte hangi dersin, hangi ödevinin hangi tarihte bitmesi gerektiği ile ilgili bir bölüm var. Hemen arka sayfasında ise proje ve sunumlarla ilgili bir say-, iki sayfa var. Ee, burada da yine dersin hangi projesinin teslim tarihinin ne zaman olduğu, işte hocasının kim olduğu, alınan notla ilgili iki sayfa ayrılmış. Hatta bir arka sayfaya geçtiğimde bunun için bir sayfa daha ayrılmış olduğunu görüyorum. Yani üç sayfa ayrılmış. Not çizelgesi sayfasına geçiyoruz hemen yan tarafta. Burada da yine hangi dönemde hangi dersin toplam notunun ne olduğu ile ilgili bir çizelge var. Ve bu şekilde arka kapak kısmının olduğu kısımda da bir zarf var. İşte farklı renkli kağıtlar koymak isterseniz, stickerlar koymak isterseniz burada muhafaza etmek kolay oluyor ve büyük kolaylık sağlıyor. Zaten ajanda kullananlar genelde sticker da seviyor ve stickerlarını da kullanıyor. O yüzden bu arka taraftaki cep kısmı da iyi oluyor. Evet, bu ajandanın da bir tane, e, kurdelesi de var. Şimdi gelelim en merakla beklediğimiz kısma, yani kalem testi kısmına. Bu aralar çok severek kullandığım Edding markanın metalik kalemlerinden altın ve mavi olanı deneyeceğim ilk olarak.
Sonrasında Artline'ın çizim kalemlerinden sıfır altı olanı ve yine Artline'ın çizim kalemlerinden sıfır iki olan daha ince kalemlerini deniyorum. Sonrasında ise hmm, bullet journal videolarımı izleyenler zaten kesinlikle biliyor. En çok kullandığım keçeli kalemler Bic'in keçeli kalemleri. Çok fazla diğer keçeli kalemlere göre daha fazla renk çeşidi olduğu için ve daha ucuz olduğu için açıkçası bu kalemleri kullanıyorum. Ee, ve onun da koyu yeşilli ve turkuazlı iki rengini denedim. Sonra Artline'ın e, çizim kalemlerinin aynı e, versiyonlarının renklileri var. Ben onları da kullanmayı çok seviyorum. Hepsi sıfır dört e, uç kalınlığına sahip. Onlardan da mavi ve yeşil olanı kullandım. Sonra ilk kez e, bu sene kullanmış olduğum ve kullanmayı bayağı sevdiğim Carioca'nın e, pastel setinden mavi ve yeşil olan kalemleri kullandım yine. Sonra bilenler bilir, e, Beşiktaş'ta Turfan diye bir kırtasiye var. Ve bu kırtasiyede çok güzel ve çok ucuza ürünler bulabilirsiniz. Özellikle mimarlık ve tasarım fakültelerinde olup İstanbul'da okuyanlar, yani bilmiyorsa kendilerini bir sorgulasınlar. Yani burayı kesinlikle bilmeniz gerekir. Oraya gidin, oradan alışveriş yapın. Gayet ucuza alırsınız her şeyi. Ve bu kırtasiyeden almış olduğum Color Pen diye böyle çok da markasının bu olup olmadığından emin olmadığım kalemlerden denedim. Ve son olarak bu biraz şova kaçıyor çünkü Küre Color tam o ucuz kalemlerden sonra en pahalı kalemlerden olan iki kalemi de denedim. Bu kalemler arkaya çok fazla geçiren kalemler. Bakalım bunda durum ne olacak diye sırf merakımdan denedim. Ve durum bu. Biraz da yakından bakalım.
Sonuç bence hiç de fena değil. Yani, e, Biki bile biliyorsunuz, yani geçen sene, yani şu günlerde kullandığım o Yuna'nın o ajandası Biki fena halde geçiriyordu. Bu gayet iyi, yani çok fazla geçirmedi. Doğal olarak gördüğünüz gibi kürek alırı geçirdi. Carioca'nın yeşilini de fazla geçirmiş. Şaşırdım ona birazcık. Hmm, Edding, en çok şaşırdığım aslında Edding'in metalik kalemlerinin geçirmemesi. O kalemler çok dolu dolu yazıyor. Kağıtların arkasına geçmiyor. Bence çok iyi bu. Yani çok iyi bir olay. O kalemleri tavsiye ederim o yüzden. Bence bu defter, bu ajanda gayet fiyat performans ürünü bir ajanda bence. Yani defter fiyatlarının bu kadar artmasıyla yine iyi bir fiyata aldığımı düşünüyorum. Hatta şu an bu videoyu editlerken fiyatlarını bir kontrol ettim. Benim aldığımda daha da ucuzdu. Şu an bir tık artmış fiyatı. Bir de benim aldığımda sadece benim aldığım renge özel de bir indirim vardı. Renklere göre ajandanın fiyatı değişebiliyor sanırsam. O yüzden gayet memnunum. Ee, sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa belki size fikir olmuş olur bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.